Ömer gel. Bak bu VS güzel olur bak. Hazır mı Ömer? Hazır mı Ömer? WhatsApp'tan yazmış. Çok çok ortada gidecek ya VS. Kafa kafaya gidecek. Başlayalım hadi Ömer gel. Hazır mı Ömer? Ömer, Ömer. Murat İbex almayacak mısın yazmış Yalçın. Alacağım alacağım. WhatsApp'tan yazan kimse. Manası bitti onun. Ananı sikim, adam yok oldu. Ömer yapacağın işi sikim. Muro GG yazmışlar. Ya ben bitti demeden bitmez amına koyayım, bir durun ya. 3 parça mitril 8 kolluk 10 kafa FP var yazmış Vortex. Aynen aynen. Şu an Ömer'in çarı sorunun en sağlam çarı ya. Yani Mallen'den daha fazla hata var sanırım. Oyunun en sağlam çarı Sirius'un. Kendisi iyi de oynuyor bu arada. Kötü bir oyuncu da değil. Ortada gider vs. Kanka Ibex lazım mı? Lan lazım oğlum. WhatsApp'tan 100 kişi yazmış Ibex lazım mı diye. Lazım, getirin satın alalım. Dur. Yalçın. He, neredesin Yalçın? Oğlum çar sahibi yazmış Yalçın. <clears throat> Ömer hazır mı Ömer? Ömer gel. Bu VS gitti mi bebeler? <clears throat> Ne olacak hiçbir fikrim yok. Spike, oha onun da canı güzel doldu. Bende herhalde.
Aa, Spike sekti. Bu VS kafa kafaya gidecek. Söylemiştim. 75 sekmezse öldü. Sekme, sekmedi, güzel. Gitti diğer Spike'a. İbex lazımsa getireyim bro. Lazım biraz da. Çarsa Yalçın'dan alacağım ya. Yalçın nerede? Dur bir. <clears throat> Beyler şimdi muhabbeti anlatıyorum. Şimdi Mezba'yı biliyorsunuz. Şimdi İsmail'i tanıyorsunuz. Şimdi ben ikisini de tanıyorum. Olaylara hakimim. Şimdi bunlar realde tartışma oluyor, <laughs> tamam mı? Bunlar oyunda tartışıyorlar. Ömerler pişlik yapıyorlar. Olayı reale döküyorlar. İyi dinleyin şimdi. Ali var. John Ali'yi biliyorsunuz değil mi? Piç Ali diyor ki sizin semtinize gelip sizi döveceğiz. Bir tane park ismi veriyor, tamam mı? Haznedar'da. Ben de forumdan <laughs> gördüm bugün. <laughs> Sizi bekliyoruz falan diyorlar. İsmail'ler de <laughs> toplanıyor, tamam mı? 10-15 kişi. Neredesiniz lan amına koyduklarımı, sizi bekliyoruz falan. Aliler diyor bekliyoruz diyor. Hala nerede? 20 dakikaya geliyoruz diyor. Ben adamları yolladım diyor. Benden günah gitti diyor. Canınızı almaya geliyorlar falan. Karşı tarafta bekliyor, tamam mı? Ali böyle bunları 10-15-20 dakika WhatsApp'tan oyalamış. Geliyorlar, benden günah gitti canınızı almaya. <laughs> Ya ben size okutacağım az sonra konuşmaları. En son Ali diyor bura bizimkilerde <laughs> loop yok diyor. <laughs> Görünmezlikleri silin diyor. <laughs> Size şimdi konuyu göstereceğim. Ya yapacağınız işi sikim. İki tarafı da tanıyorum ama olay <laughs> böyle bir şey olamaz ya. Amına koyayım ya. <clears throat> Dur göstereceğim az sonra. Size ben Ali'nin WhatsApp fotoğrafını göstereyim. Siz o zaman göreceksiniz. Bekleyin, az sonra göstereceğim konuşmaları. Lan potu basmayı unuttum. Az siktir. İnşallah gitmez VS. Bir hata yaptım beyler orada. Neyse geri geldik. Comeback attık oradan. Spike'ına ölmezsem ölecek miyim? Ölmeyeceğim herhalde. <clears throat> Gel başla Ömer.
Of güzel vurdu. Bu VS ortada. 75 vurmayacağım abi. Bug olacak amına koyduğum 75'i. VS'yi veririm bug olursa. Hadi hadi Spike'ı vurma. Güzel. Problem var mı Ömer?
Anlık bir şey gözükmüyor.
Tamam gel başla.
Verdim sana be.
İlker neredesin? Ya bu Damaris kim? Metoda mı burada? TS'de mi?
Yok Metin yok çağırda, Murat var.
Kara Murat mı?
Ha.
Ha yarrağı yedik bu da buradaysa.
Kanka
Spike atsana bana.
İbo atacağız mı?
Murat bir tur Maradon geçelim mi ya?
Bekle geçeceğiz kanka.
Bekle kanka bekle.
Tamam İbo bekliyorum. Dur SC basacağım.
Hadi çabuk çabuk çabuk. Adam fazla dayanmayacak amına koyayım ya. SC basmana bile gerek yok belki.
Tamam basmıyorum. Gel. Hazır mı?
Evet.
Andi basmadım.
Bir şeyler mi çıkartıyorsun?
Başla. Keseceksin değil mi? Sen az şakal değilsin. Öldün İbo. Ben ölmüşüm.
Amına koyayım uçar nasıl güzel demek çıkarıyor ya. Spike'ın öldüm herhalde.
Öldün öldün. İlker! İbo vs kimin?
Mage çek beni. Şerif var lan.
Halatayım mı?
Benim.
Halatayım mı?
Atma atma sikerim ben lan, atma Kara Murat.
Lan oğlum ya amına koyayım.
Ya olmaz ki böyle. Bir tane klavyeyi vursaydın lan. Hazır mı Marco gel. Gel Marco. Başla Marco. Az önce yorum yapan bu sana aman ananı sikim enter'a bastım ölüyorum. Tamam bu kadar yeter. Bu kadar yeter. O yorum ya atan kalk siktir gitsin buradan. Hazır mı Marco? Başla.
Adam öldü ya. 3 saniye sonra ah siktir, hata yaptım. VS gidebilir. Gidebilir VS ya. Gitme şansı yüksek. Orada büyük bir hata yaptım. Bakalım çevir. Spike'ı CHP'li vuramayacağım beyler. CHP'yi takip edin. Hadi CHP'li vurursam alırım. Hadi vur CHP'li. Aa vurduk amına koyayım. Tamam aldım VS'yi. Ömer neredesin Ömer?
Gel lan buraya. Uçan Spike.
Sarıoğlu 3. Ayını kutlamış. Oo Sarıoğlu neredesin amına koyayım? Hoş geldin Sarıoğlu.